Arkadaşlar merhaba. Bugün ikinci dereceden denklemlere başlıyoruz. Bakalım birinci soruya. Denkleminin çözüm kümesi sorulmuş. Çarpınca eksi 12, toplayınca eksi 1 yapan iki tane sayı arıyoruz. Eksi 4 ile 3. Bakın çarpınca eksi 12, eksi 4 ile 3'ü toplayınca da bunun önündeki eksi 1 verdiği için bu ifadelerin, bu sayıların tam ters işaretleri bizim köklerimiz olacak. Bunun ters işareti de eksi 3. Eksi 3 ile 4 bizim çözüm kümemizin elemanları. İkinci soruya bakalım. Denkleminin kökleri x1, x2 ve x1 de x2'den büyük olduğuna göre demiş. Bize bu ifade soruluyor. Şimdi şöyle yapalım. Bu ifadeyi şuraya bir yazayım ben. Bunu çarpanlarına ayırarak çözmeye çalışalım. Burası 2x'e x, burası da eksi 3'e 1 diye ayırsam karşılıklı çarptığımızda eksi 6x, karşılıklı çarptığımızda artı x, buradan eksi 5x, yani ortayı verdi mi? Verdi. Karşılıklı işlem yaparak bulduysam çapraz yazarak, bunları çapraz buluşturarak çarpanlarına ayırabiliyoruz. Şununla şunu buluşturdum, bununla da bunu buluşturdum. Eşittir 0. Ya bu sıfırdır ya da bu sıfırdır. Buradan 2x eşittir eksi 1, x eşittir eksi 1 bölü 2. Buradan da x eşittir 3 geldi. Şimdi x1 büyüktür x2 demişti. O zaman büyük olan x1, küçük olan da eksi 1 bölü 2. Bize 3x1 eksi 4x2 soruldu. Yerine yazalım. 3 çarpı x1 yerine 3 yazdım. Eksi 4 çarpı x2 yerine de eksi 1 bölü 2 yazdık. 9 artı 4 bölü 2'den 2. Burası 11 yaptı. Doğru cevap A şıkkı. İkinci soru. Denklemin bir kökü 5 ise bu kök denklemi sağlar deyip yerine yazıyoruz. 5 kare eksi m eksi 4 çarpı 5 eksi 2m eksi 3 eşittir 0 dedik. Burada hem eksiyi içeri dağıtalım hem 5'i içeri dağıtalım. İkisini aynı anda yapalım. 25 eksi 5m artı 20 eksi 2m eksi 3. Sayıları toplarsak 45, 3 çıktı 42, eksi 7m eşittir 0. 7m'yi karşıya attığımızda 42 eşittir 7m oldu. Her tarafı 7'ye bölersek de a'yı 6, m'yi 6 buluruz. Dördüncü sorudayız. Denkleminin gerçek kökleri olmadığına göre o zaman diskriminant küçüktür 0'dır. B kare eksi 4ac yapacağız. B'de eksi 2 var. Kare eksi 4 çarpı A'da 1 var. C'de de A eksi 3 var. Küçüktür 0. 4 eksi 4'ü içeri dağıtırsam eksi 4a artı 12 küçüktür 0. Bunu karşıya attım. Burası 16 oldu. 4a 16'dan büyük. Her tarafı 4'e bölersek de a 4'ten büyük. En küçük tam sayı değeri sorulmuş a'nın alabileceği. O zaman 4'ten büyük 5 var. 5. sorudayız. Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Baktık, çarpanlarını ayıramıyoruz. Mecbur başvuracağımız yol diskriminant yolu. B kare eksi 4ac yapalım. 4ac. Buradan 16 eksi 4'ten diskriminant 12 geldi. Şimdi kök formülünü yazalım. Eksi b eksi kök diskriminant bölü 2a. Düzenlediğimiz zaman 4 eksi 2 kök 3 bölü 2'yi ayrı ayrı bölü 2 yaparsam 2 eksi kök 3 köklerimizden birincisi. İkincisi de bunun eşleniği olacağına göre aradaki işaretini değiştirmemiz yeterli. O da 2 artı kök 3 olur. Doğru cevap C şıkkı. Altıncı sorudayız. Denklemin kökleri x1 ve x2'ymiş. 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 soruluyor. Burada kökleri bulmanıza gerek yok. Bakın burayı ortak paranteze aldığınızda pay kısmı x1 artı x2 yani kökler toplamı olurken payda kısmı da kökler çarpımı oluyor. Yukarısı eksi b bölü a yaptık. Aşağıda da c bölü a yaptık. Zaten bölü 3'ler birbirini götürür. Şu eksiler birbirini götürür. 8 bölü eksi 2'den cevabımız eksi 4 olur. 7. soru denklemin kökleri x1 ve x2'dir. Şimdi bunu dağıtarak yapmak istiyorum. Dağıttığımız zaman x1 çarpı x2 yani kökler çarpımı geldi. X1 ile 1'i çarptık. X1 artı x2. Burada da kökler toplamı geldi. Eşittir eksi 12. Kökler çarpımı yerine c bölü a. Burası c arkadaşlar. Şurası b kısmı. Bunun önündeki de a kısmı yani 1. Kökler çarpımı yerine c bölü a yazdım. Bölü 1'in bir önemi yok. Artı kökler toplamı yerine de eksi b bölü a yazdım. Yine bölü 1'in bir önemi yok. Eksiler gitti. Artı m kaldı. Eşittir eksi 12. Bakın 2m. 2'yi de karşıya attığımız zaman eksi 14. Her tarafı 2'ye bölersek m eksi 7 olur. 8. soru denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Bize kareler toplamı yani köklerin kareleri toplamı soruluyorsa şöyle yapmalıyız. Bakın kökler toplamını bir yazarsın. Eksi b bölü a dedik. 6 çıktı. Kökler çarpımını yazarsın. C bölü a'dan 4 çıktı. Şimdi kökler toplamının şuraya tekrar yazayım x1 artı x2'yi. Her iki tarafın karesini alarak bunu elde edebileceğiz. Burada birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi dedik eşittir 36. Şurası kökler çarpımı 4'tü yani. Buraya 4 yazıyoruz. X1 kare artı 2 çarpı 4 artı x2 kare eşittir 36. Burası 8 yapıyor. Bunu karşıya eksi olarak atarsak x1 kare artı x2 kare dediğimizde buradan 28 çıkıyor. 9. soru denkleminin kökleri her bir çizginin bir tam sayıya karşılık geldiği sayı doğrusu üzerinde mavi renkli noktalarla gösterilmiştir. Ve bize P soruluyor. Şöyle yapalım. Bunlardan birisi bizim kökümüz x1, x2. Her biri bir tam sayı gösteriyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 fark var. Yani x1'den x2'yi çıkarırsam 6 olduğunu görüyorsunuz. Veya hangisinin x1, hangisinin x2 olduğunu bilmiyorsak mutlak değerce Kökler farkı demek oluyor. Kökler farkının formülü neydi? Kök diskriminant bölü mutlak değer a idi. Bu da 6 eşit. Bunu kullanacağız. Şimdi kök diskriminant b kare eksi 4a c kısmında p eksi 2 var. Şunu uzatalım. Şöyle. Bölü a'da 1 olduğu için onu hiç yazmıyorum bile. Eşittir 6. Her iki tarafın karesini alarak şu kökten bir kurtulalım. 144 eksi 4'ü de içeri dağıtırsam eksi 4p artı 8 eşittir 36. Bu buraya gelsin. Bu da buraya gitsin. Şimdi 36'yı buraya attık. 8 ekledik. 116 eşittir 4p. Her tarafı 4'e böldük. P eşittir buradan 29 çıktı. Kökler farkı formülünü de bilin arkadaşlar. Nadiren de olsa çıkıyor. Kök diskriminant bölü mutlak değer a. 10. sorudayız. Denklemin çözüm kümesi hangisidir diye sorulmuş. Değişken değiştirme yapacağız. Buraya gelin a diyelim. Aynı ifadeden burada da var. O zaman şöyle oldu. A kare eksi 2a eksi 8'e dönüştü denklemimiz. Çarpanlarını ayrılabiliyor. Çarpınca eksi 8, eksi 4 ile 2, toplayınca da eksi 2'yi verdiği için buradan a sayısı ya 4'tür ya da eksi 2'dir. Şimdi a dediğimiz ifade x kare eksi 3x'ti ya. Bunu bir 4'e eşitleyip bir çözüm yapacağım. Bir de x kare eksi 3x'i eksi 2'ye eşitleyip bir çözüm var mı diye kontrol edeceğiz. Alalım bu tarafa. X kare eksi 3x eksi 4 eşittir 0. Çarpınca eksi 4, eksi 4'e 1, toplayınca da eksi 3'ü veriyorlar. Evet. O zaman bunların ters işaretleri bizim köklerimiz. Geldik buraya. Bunu buraya aldık. X kare eksi 3x artı 2 eşittir 0. Çarpınca artı 2, toplayınca eksi 3 olan var. Eksi 2 ile eksi 1 var. Çarpınca artı 2, toplayınca eksi 3 yaptığı için bunların ters işaretleri de bizim köklerimiz. 4 tane kök bulduk. Eksi 1, 1, 2, 4. Evet, burada E şıkkında hepsi var arkadaşlar. 11. sorudayız. Hüseyin, öğretmenin tahtaya yazdığı denklemin çözüm kümesini aşağıdaki gibi 5 adımda buluyor. Şimdi burası 2 üssü x'in karesidir. 2 üssü 2x diye de yazabilirsin aslında burayı. Sonra 2 üssü 2'den 4 üssü x'e de dönebilirsin. O yüzden biz burayı 2 üssü x'in karesi dersek, bak 2 üssü x'e t demek istemiş. Tamam, küçük bir düzenleme yapalım. Burası da 2 üssü x çarpı 2 üssü 1 diye şurayı ayırdım, parçaladım. Artı 8. Şimdi sen buraya ve buraya soruda bahsettiği şekilde t yazarsan t kare eksi 6t artı 8 eşittir 0'a dönüştü. Şu anda doğru gidiyor. Tamam. Şimdi çarpınca 8, toplayınca eksi 6 yapan iki tane sayı bulalım. Eksi 4 ile eksi 2 çarpınca artı 8, toplayınca da eksi 6 yaptığı için buranın çarpanları ayrılmış hali t eksi 4 çarpı t eksi 2 şeklinde yazılır. Ya bu sıfırdır deriz, buradan t eşittir 4 buluruz. Ya bu sıfırdır deriz, buradan t eşittir 2 buluruz. Bakın burada hata yok. Burada bir hata yok. Çözüm kümesine de 2'yi ve 4'ü de koyarız. Burada da bir hata Yok gibi duruyordu. Bir saniye. Bir saniye. Biz t'yi aramıyoruz ki, biz x arıyoruz. Kime t demiştik? O zaman diyelim ki 2 üssü x eşittir 4. 2 üssü x eşittir 2 diyelim. 2 üssü x 2'nin kaçıncı kuvveti 4 yapar? X eşittir 2. 2'nin kaçıncı kuvveti 2 yapar? X eşittir 1 diyelim. Ya çözüm kümemiz 1 ve 2 olacak. Ama 2 ve 4 demiş. O zaman hatası burada arkadaşlar 5. adımda. 12. sorudayız. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi payda eşitlemekten başka aklıma bir şey gelmiyor şu anda. O yüzden payda eşitlemeyi seçiyorum. Dağıtacağım burada. 2x kare eksi 10x eksi 10x artı 50. Eksi, şimdi paydalarımız eşitlendiği için böyle ortak bir paydada yazıyorum. Eksiden sonra bir parantez açalım. X artı 1 çarpı x artı 1 x kare, bir direkt kare açılımı 2x artı 1 diye yazdım. Hatta kendimize kolaylık olsun eksiyi dağıtıp yazalım. Nasıl açılımı ne olduğunu biliyoruz. Eksi. Buna eksi dedik. Bir de buraya eksi dedik. Paydamız da x artı 1 ile x eksi 5'in çarpımı çarpalım. X kare artı x eksi 5x ve burayı çarparsak da eksi 5 eşittir 1 diyor. Şimdi düzenlerken bir yandan da içler dışlar çarpımı yapmayı düşünüyorum. Bundan x kare çıkarsa x kare kalır. Eksi 10x eksi 10x eksi 20x yaptı. Eksi 2x de burada var. Eksi 22x. Sayılara bakarsam 50 eksi 1'den artı 49 eşittir. Bu karşıya gitti. X kare eksi 4x eksi 5. Şimdi herkesi sola alacağım ama şunu fark ettiniz mi bilmiyorum. Bunlar gitti zaten. Peki bu buraya gelsin, bu buraya gelsin. 54 eşittir artı 22x olarak geldi. 4 çıkarsa 18x. Her tarafı 18'e bölersek x de buradan 3 çıkar. Denklemin çözüm kümesi 3'tür ama paydayı 0 yapıp yapmadığını şöyle bir kontrol ettim. Herhangi bir sorun yok. O zaman doğru cevap A şıkkı. 13. sorudayız. Köklü denklemlerde mutlaka köklü ifade yalnız bırakılmalı. Birinci aşama bu. İkinci aşama her iki tarafın karesi alınmalı. Kökten kurtarıyoruz. Kare açılımı yapalım. X kare eksi 6x artı 9. Kare ile kök birbirini götürsün. X artı 3. Şimdi bunları da sola alıp çözelim. X kare eksi 7x artı 6 eşittir 0. Çarpınca 6 eksi 6 ile eksi 1. Toplayınca da eksi 7'yi veriyor bunlar. Bunların ters işaretleri köklerimiz x eşittir 6 ve x eşittir 1. Hemen A şıkkını atlamayın. Kontrol etmek zorundasın köklü denklemlerde. Sağlamasını yapacaksın. X eşittir 1 için. 1 eksi kök 1 artı 3. 1 eksi kök 4 yani 1 eksi 2. Ne oldu sonuç? Eksi 1. 3 yaptı mı? Yapmadı. Demek ki 1'i alamayız. X eşittir 6 için 6 eksi kök 6 artı 3. 6 eksi kök 9. 6 eksi 3. Sonuç 3 yaptı. Gördüğünüz gibi doğru. Demek ki 6 kökünü alabilirim. Çözüm kümemde sadece 6 var deriz. 14. sorudayız. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. X kare eşittir. Bunu karşıya atarsak eksi 25. O zaman x eşittir kök eksi 25 ya da x eşittir eksi kök Eksi 25 deriz. Bunu da eksi 1 çarpı 25 diye yazarsam karmaşık sayılarda bir kural var. Karekök eksi 1'i biz i olarak kabul ediyoruz. O zaman buraya i yazdın. Bu da dışarıya çıktı 5 diye. Burası 5i oldu. Bu da onun tam tersi arkadaşlar. Eksi 5i olacak. Bu ikisi bizim kökümüz. Doğru cevap D şıkkı. 15. sorudayız. İ sanal sayı birimi olmak üzere bu işlemin sonucu sorulmuş. Her zaman üsleri 4'e bölüyorsunuz. Hatta şuraya hatırlatma yazalım. İ üssü 0 yani kalan 0 gelirse 1. İ üssü 1 olursa cevap i olacak. İ kare olursa eksi 1 olacak. İ üssü 3 olursa da şu ikisinin çarpımından şu ikisinin çarpımından eksi i olacak. Çünkü i küpü şöyle düşünmenizi istiyorum. İ kare çarpı i üssü 1'dir. İ kare eksi 1. İ dediğimiz zaten i. İkisini çarparsan eksi i gelecek. Olayı anladığınızı düşünüyorum. Peki 26'yı 4'e bölersen kalan 2 olduğu için bu i kare eşit. İ kare neye eşit? Eksi 1'e. 85'i 4'e böldüğünde ne oluyor? 84 4'ün katı, kalan 1 geliyor. Yani i üssü 1'e eşit. Kısaca i'ye eşit. 1963'ün son iki basamağına bakmamız yeterli. 60 var 4'ün katı. O zaman kalan buradan 3 olur. Yani bu da i üssü 3'e eşit. İ üssü 3 neydi? Eksi i. Peki i'ler götürdü. Sadece eksi 1 kaldı. Doğru cevap A şıkkı olur. 16. soru. Köklerinden biri 5 artı 3i olan gerçek katsayılı ikinci dereceden denklem hangisi olabilir? Köklerinden birisi 5 artı 3i ise diğer kök 5 eksi 3i'dir. Şimdi kökler toplamı dediğimiz t'yi bir bulalım. İkisini toplarsak bunlar götürür, buradan 10 çıkar. Ç de kökler çarpımı 5 artı 3i ile 5 eksi 3i'yi çarpmak istiyorum. Bunlar eşlenik olduğu için birincileri çarptık 25, eksi ikincileri çarptık 9i kare. İ kare eksi 1. O zaman eksi 9 ile eksi 1 çarpılırsa artı 9 olur. Bunları topladığımız zaman da 34. Denklemi yazdıran formül x kare eksi tx artı ç eşittir 0'dı. X kare eksi t yerine 10 yazdım. Ç yerine de 34 yazdık ve ikinci dereceden denklemimiz oluştu. Doğru cevap D şıkkı. Test 1'i bitirdik. Test 2'de görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.